Geçtiğimiz günlerde 4070 ve 70 Ti modelini çok merak ettiğimi söylemiştim. 4080'den sonra aslında o merakım biraz soldu. Çünkü full metal kaplanmış SUPRIM X 4080 modeli beni etkilemeyi başardı dostlar. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Dostlar, 35K bütçeyi hemen çıkartıp bu ekran kartını alamayacağınızı biliyorum. Ama önemli olan burada teknolojinin bizlere neler sunduğunu iyi bir şekilde kavramak. En azından izlerken keyif almak diye düşünmekteyim. 12 GB'lık 4080 muhabbetlerinden sonra tepkiler işe yaradı ve artık 16 GB'lık 4080 ile direkt Nvidia karşımıza çıkmak istedi. Ben de bugün MSI'nin canavar gibi modeliyle karşınızdayım. Klasik incelemelerin aksine ben bugün özellikle hesaplama kanadı performansında durmak istiyorum. Kod çalışan, program kasan arkadaşlar da var, onları da düşünmek lazım. Valla ben de heyecanlıyım, dilerseniz hemen arkanıza yaslanın da frekans vermeye başlayalım. İç açan açık tonlu kutu harbiden kocaman. Bir de 12600K'lı DDR5T sisteminde güncel bir güç kaynağı kullandım. Çünkü 12+4 tek bağlantı çok önemli. Burada ise MSI'nin modüler 1000 wattlık kalın kablo anlayışına sahip Gold sertifikalı güç kaynağını tercih ettim. Sağlam paketlenmiş kartın kutu içeriği hiç fena sayılmaz. Çünkü kaliteli bir mousepad koymuşlar. Esintiye de uymuş. Ek olarak metal ayağa rastladım dostlar. Kasa içerisinde ekran kartını desteklemek istediğinizde kullanabilirsiniz. Pek koymasanız da olur çünkü kartın arka plakası zaten çok sağlam. Kutudan klasik bağlantı adaptörü çıkıyor ama son olaylardan sonra es geçiyorum. Kartla ilk temas epey ağır bulmamla başladı. Ayrıca çok kalın. 4090'dan hallice, 6800 XT'nin de neredeyse iki katı. Arkadaki fırça darbeli metal izlerin aksine RGB ile süslenmiş geometrik şekil dikkatimi çekti. Maksimum hava akışı sağlamak adına kanallar açmayı da ihmal etmemişler. Bu kart tamamıyla bütün komponentlerde maksimum temas sağlayan soğutma tasarımına yöneldikleri bir model olmuş. Kartın ekstra bacaklarla esneme yapması da engellenmiş. Sağlamlığa da yatırım yapmışlar. Metal ön yüzey ise girintili çıkıntılı keskin izlerle donatılmış. Doğruya doğru elde buz gibi bir his bırakıyor. Mat ve açık ton geçişini harika işlemişler. Kenarlarda ise altın kaplama esintiler elit bir hava katmış. Fan yaprakları her zamanki gibi özel bir anlayışa sahip. Üçlü halka fan sistemi gayet iyi. Türbülans düşüren bilye mekanizmasından ziyade fanlardaki eğim hava akışı için desteklenmiş. GPU kanadında gelişmiş bir plaka kullanmışlar. Heatsink'te çok fazla perde var. Aerodinamik olarak özel tasarlanan bu heatsink ufak bir hava akışında bile başarılı bir soğutma sağlıyor. Ayrıca 0 desibel fanda çalışsa bile bayağı serin. Yön verilmiş hava kanalları akış kısmında verimli tutulmuş. Ek olarak kalın bir PCB var. Genel olarak komponentler kaliteli, bobinler de öyle.
Burada ana amaç bobin ötmesi gibi problemlerin önüne geçmek. DRMOS güç çözümü kullanıyorlar. Voltaj kontrolünde sıkıntı yaratmayan, gündelik kullanımda da önlemler alınmış bir model diyebilirim. Elektriksel hasarı engelleyebilecek nitelikte ekstra sigortalarla donatılmış. Bu arada yazılım vasıtasıyla bir sürü RGB efekt var ve kontrol edebiliyorsunuz. Işık şiddeti öyle çok yüksek değil ama gene de şık duruyor. Genel itibariyle plastik kasa basit kartlara göre üst segment bir havası var. Ürün gerçekten ışıl ışıl parlıyor. Yani modernizmin getirdiği sembolleri sonuna kadar kullanmaya çalışmış MSI. Burada akıllılık mı etmiş, başka ne yapmış bilemiyorum ama sizlerin yorumlarını almak istiyorum. Sevgili dostlar, şu anda Cyberpunk'tayız. 4K ultra detaylardayız. Her şey en sonda dostlar. Görebileceğiniz üzere 4080 ile neredeyse 120 kareye kadar çıkacağız. Hiçbir problem yok. Işın izlemenin nimetlerinden sonuna kadar faydalanıyoruz. Zaten çizimlerdeki esintileri fark etmişsinizdir. Şimdi DLSS'i kapattığımızda aradaki farkı göstereceğim. Neredeyse 4 kat fark etti dostlar. Yani bu hiç yabana atılacak gibi değil. Önemli olan burada oyun oynamak ve akıcılığı devam ettirmekse DLSS'i neden aktif etmeyeyim ki? Grafik kalitesine iyi bakın aynı sahnede. Tekrardan DLSS'i aktif ettim ve kalite modundayız. Dostlar, arada gerçekten çok büyük bir fark yok. Zaten DLSS'in performans ve kalite farklılıklarını 4090 incelememizde detaylı bir şekilde göstermiştim. Mesela tamamıyla ultra performans moduna aldım. Tekrar aynı açıya geldim. Yani ciddi anlamda burada hafif de olsa o farkı hissedebiliyoruz. Tamam, yani ultra performans modunda sanki piksel aralığımız 0.26 değil de 28 olmuş gibi. Gözün bunu tam olarak kestirmesi çok da kolay değil. Evet sevgili dostlar, şu anda 1440p ultra detaylarda Spider-Man'e girdik. Her şey en sonda. DLSS 3.0'ımız aktif ve görebileceğiniz üzere 300 kare alıyoruz. Gerçekten çok yüksek değerler. Ama neden istediğim gibi ağıma atamıyorum onu çözemedim. Neyse, ilk kez oynuyorum bu arada oyunu. En son PlayStation 1'de Spider-Man oynamıştım. Vay anasını. Dostlar, aynı sahneyi şu anda DLSS kapalı oynuyorum. Arada gerçekten epey bir fark var. Oraya mı gitmem lazım? Tamam. Ben niye gidemiyorum oğlum? <laughs> Çok acayip ya. Kahramanlık devam. Durumlar bu şekilde. Herkül!
Dostlar, kartta 2 adet BIOS var. Sessiz ve Gaming. Zaten biliyorsunuz ne işe yaradıklarını. Gaming biraz daha performanslı olsa da sessizden aşağı kalır yanı yok. Çünkü kart genel olarak çok sessiz. Boost frekans MSI Center programıyla 2640'a kadar çıkabilmekte. Yüksek bellek hızı derken Display 1.4 ile gelmesi AMD kanadı karşısında handikap oluşturabilir. Kart boşta 33 derecenin üzerine çıkmadı. Yükte ise ağır stres koşulunda 64 derecelerde dolaştı. Isınmıyor desem yeridir. Yüzey sıcaklık ölçümleri testlerinde de sonuç değişmedi. Kaliteli bir gövde ve heatsink etkisi belli ediyor zaten. Kart çok boğulmuyor. 3D Mark testinde epey yüksek bir puan aldık. Sıcaklık da ekranda. Gördüğüm kadarıyla 4080, 3090 Ti'yi Time Spy testinde baya bir fark atarak affetmiyor. Bu da genel itibariyle oyun testine de yansıyor zaten. 450 Watt TDP karşısında en azından 320 Watt kabul edilebilir bir seviyede.
4080 senelik hesaba vurduğumuzda watt başına performans da daha iyi. Mesela 4K Ultra detaylarda Cyberpunk'ta 3090 Ti'den 8 kare daha fazla almışız. DLSS 3.0'ı hayal edin bir de. Yani duraksız işlem özellikli çoklu işlemciler 4. nesil tensör çekirdekleri ve 3. nesil RT çekirdekleriyle birlikte 4K oyun deneyimi için ideal bir kart. Render hesaplama gücü performansına da dikkat çekmek isterim. 4090'ın yakasındayken V-Ray hesaplama testinde aynı sahneyi 3090 Ti'den daha iyi bir seviyede kapattı. 20 saniye nerede, 14 nerede? 4090 ise 9 saniye. Ciddi anlamdaki bu aradaki fark yabana atılacak gibi değil. 3080 kullanan biri olarak 4080'e sıcak baktım. H265 video dönüştürme serüvenimde aynı 4K'lık videoyu 4090 4 dakikada tamamlarken 4080 neredeyse 5 dakikaya yaklaştı. Yüksek çözünürlüklü video dosyalarında hiçbir zaman zorlanmadım. Anlayacağınız Premiere, Encoder, After Effects ve benzeri programlarda 4090'ın yakasındayız. Yani kabataslak piyasadaki çoğu ekran kartından performans olarak şu an daha iyiyiz. Tabi 7000 serisi gelene kadar. Kreatif işlerde sonuna kadar kullanabilirsiniz. Unreal Engine'da sahne bile kasarsınız. Zaten AV1 kodek desteğini de açıklamışlardı. OBS gibi programlarda daha düşük güçte daha yüksek kalite canlı yayınlar sunabilecekler. DLSS en iyi yanıt için Nvidia Reflex düşük gecikme teknolojisini ve tamamen yeni kareler üretmek için de optik çoklu çerçeve üretimini içeriyor. Çerçeve üretimi evrişimli otomatik kodlayıcı, ardışık iki oyun içi çerçeve ve ADA'nın optik akış hızlandırıcısını kullanmakta. Optik akış alanı kare 1 ve 2 arasındaki piksellerin hareket yönünü ve hızını kaydediyor. Oyun motorlarında hareket vektörü hesaplamaları tarafından dikkate alınmayan parçacıklar, yansımalar, gölgeler, aydınlatma ve diğer piksel düzeyindeki ayrıntılar optik akış alanları iki ardışık çerçeve kullanılarak hesaplanıyor. Haliyle tüm bu işlemler neticesinde RTX 40'la daha yüksek performans alabiliyoruz. Bu arada benim tavsiyem bu seride mutlaka güncel bir PSU almanız olacaktır. Bu da haliyle ekran kartıyla birlikte bütçeyi epey zorluyor. Bence Nvidia'nın en büyük dezavantajı 16'lık güç girişi faslı oldu. Burada AMD geleneksel bağlantılarla daha cazip durabilir çünkü eski güç kaynaklarını da kullanabileceğiz. Adaptöre de ihtiyaç duymayacağız. Sonuç olarak yeni sürücülerle birlikte bellek testlerinde ciddi bir artış gözlemledim. Normalde 6800X'te VRAM'de daha iyiydi. Nvidia'nın beta sürücülerden daha iyi bir kanada geçtiğini görebiliyorum. Çalışmışlar. Aslında 150 MHz'lik çekirdek ve 400 MHz'lik bellek hız aşırtmasında bile neredeyse hiçbir sıcaklık farkı gözetmeksizin akar gider bu kart. Yani dostlar 4K oyun oynamak için alınabilecek en efektif kartlardan biri olduğunu düşünüyorum. Özellikle MSI'nin bu modeline ödül vermek istiyorum çünkü soğutma kanadına iyi yatırım yapmışlar.
Fark ettiyseniz artık rekabetçi oyunlarda da yüksek çözünürlükte yüksek kare saniye oranlarına ulaşmaya başladık. Boş ver abi ben 1080p oynamaya devam edeceğim diyen çoğu arkadaşın fikirleri de değişmeye başlayacaktır. High-end bir bilgisayar toplayayım, her işimi görsün diyorsanız bu ekran kartını tercih edebilirsiniz. Şahsi fikrimi soracak olursanız fiyat olarak yüksek buluyorum ve herkese hitap etmediğinin de farkındayım. Ama DLSS faktörünü ve her geçen gün artan performansı da hesaba katmak lazım. Son olarak artı ve eksileri de şöyle yerleştirdim ki tercih her zamanki gibi size kaldı. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.